Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün tekrardan Skywars oynuyoruz ekiple. Şimdi hemen ekip de gelsin. Ondan sonra videoya başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin ve like atmayı da unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi haritaya girelim. Ekip de gelsin. Geliyoruz. Arkadaşlar şimdi Smart Boy da video açtım.
Çok güzel bir espri.
Onu da izleyebilirsiniz.
Game playing Halloween.
Şimdi oğlum
Yani ne oldu?
Olmadı lan.
kımıldadık o yüzden. Arkadaşlar şimdi bir
Game, your game will freeze for a short amount of time.
oğlum kız sesi.
You may crash.
Ses kız. Top ağlarda ben ağlayamaz mıyım? Yani top ağlarda ben ağlayamaz mıyım? Anladınız diye düşünüyorum.
Ben de bir espri yapacağım. Ben
İşte girdi girdi girdi.
Aa, girmiş. Ben espriden
Oğlum çok güzel.
Sen espri yapana kadar
ulan.
Çok güzel.
biz şeye girdik. Haritaya.
Evet.
Çok güzelmiş lan bu.
Bunu da alayım. Tamam.
%100 birinize yay geldi.
Bana hiç gelmedi.
Bana da gelmedi lan.
Ben burada yana küsmüşüm. Geçen sefer artık.
Geliyorum sallana sallana. Sallana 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 Allah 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 Allah.
Lan öleceğim. Kaç.
Ben burada yarına küsmüşüm, geliyorum sallana sallana sallana.
Lan! Oğlum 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 ölüm. Ölüyorum.
Öleceksin, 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 öleceksin lan, öleceksin lan, öleceksin lan, öleceksin.
Kaç oğlum.
Oğlum vuramadım, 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 vuramadım. Oğlum buna bak, buna bak şerefsiz.
Allah! Oğlum! Sandığa! Allah!
Aa, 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 za.
Öldüm!
Bir altı elma çıktı.
Oğlum öldüm.
Oha.
Hayır.
Sen istediğin kadar ye, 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 ye. Evet, evet.
Gel oğlum.
Kazandım.
Hiçbir yere açılamadım ya.
<laughs> Tamam arkadaşlar, haritaya girelim. Duraksatıyorum. Arkadaşlar geldik, videoyu açtım hemen. Şimdi
Geldik arkadaşlar. Oğlum.
arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın.
Çok fena dedim. İyi dedim.
Evet, like atmazsınız ben bu oyundan ayrılırım.
Normal lan.
Arkadaşlar evet normal. Like atmasanız üzülürüz.
Ben de.
Çok üzüleceğim abi.
Üzülür. Oğlum
Ağlayacağım.
ağlama. Beni de ağlatacaksın. Ağla lan. Oha. Arkadaşlar görüyorsunuz seti.
Ok yay lan ye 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 oh, Allah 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 ye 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 ye
Lan.
Kaç kaç oğlum kaç.
ye kaç vur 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 vur.
Düş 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 düş. Düş düş oğlum düş. Lan neredesin? Ay.
Allah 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 Allah.
Allah. Oğlum az daha düşecektim lan.
Az kalsın düşecek ki. Düşeceksin lan. Düşeceksin.
Allah.
Gerçekten de düşeceksin.
Allah.
Düşeceksin düşeceksin. Allah. Allah'ın belası.
Az daha düşecektim oğlum.
Belaları.
Lan düştüm lan düştüm düştüm düştüm.
Allah belanı düşürdü. Düşürdüm. Düşürdüm düşürdüm.
Allah. Allah. Oğlum öldüm.
Öldürdüm. Allah.
Öldüm lan.
Şimdi arkadaşlar haritaya girelim.
Olamaz.
Geliyorum.
Geldi.
Arkadaşlar girdik geldik. Açtın mı?
Geldik arkadaşlar, evet. Oha çok güzel lan. Set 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 set.
Şimdi hemen. Set mi çok güzel.
Evet. Her şey çok güzel lan.
Al biliyordum lan. Biliyordum.
Kaç yardım lan?
Fırsat bilecektim lan.
Allah! Nerede lan?
Kazandım.
Şerefsiz! Nerede?
Benim de okey.
Oğlum fırsat bilip kaçacaktım oğlum. Neden? <laughs> Oğlum ya haritaya girelim arkadaşlar.
Ay bana eğlenceli oldu.
Arkadaşlar bu arada Mr. Guba 1, bende 1, Smart Boy 0. Arkadaşlar yani bu sefer de şey değil.
Yarışma değil.
Evet yarışma değil. Kaça gitsek gidelim.
Eğlenceli olsun.
Eğlence olsun evet.
Lan ne oluyor?
Şimdi haritaya girelim. Geliyoruz. Arkadaşlar geldik.
Oğlum.
Geldik geldik. Lan sandık nerede?
Yukarıda.
Yok orada lan.
Oğlum görmüyorum.
Bir şey ne diyor lan bu? Allah bu
Ne diyor lan bu?
Geldik arkadaşlar.
İngilizcenin gazabından korusun ya Rabbi.
Birthday diyor. Doğum gününe şeymiş. Doğum günü.
Neyin birthday oğlum?
Allah. Ödüm patladı lan.
Lan! Kimde okey var oğlum?
Neredesin lan? Orada var mı sandın?
Öldüm ya. Şerefsiz.
Allah. Nerede?
Görmemişim ya.
Allah. Lan düşüyor.
Oğlum <laughs> düşüremedim.
Oğlum. Az daha düşecektim lan. Allah. Ah.
Düştü.
Düşmedi lan.
Düşmedi.
Allah.
Hadi. Hadi.
Allah.
Olamaz.
Allah.
Arkadaşlar konsantre olmam için susuyorum. Yoksa konuşacağım da.
Anam.
Ne oldu lan?
Hiçbir yer lan. Ne?
Ne diyor lan bu?
Ne diyor lan bu? 23 tane okum var.
Çok güzel.
Allah. 32 tane düşmüş lan.
Benim bir de bir istek düştü.
Oğlum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Allah.
Hadi.
Allah.
Hadi.
Allah.
Hadi.
Allah.
Oğlum ya.
Oh. Oh.
Hadi. Hadi. Çal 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 çal.
Neredesin lan?
Lan sandığa girdim.
Oğlum nerede nerede nerede?
Sen de sandığa girdim.
Nerede nerede nerede? Nerede nerede nerede?
Düşür düşür.
Nerede nerede?
Düştü.
Allah!
Düştü. Evet kazandım.
Oğlum düştüm.
Arkadaşlar. Düşürdüm.
Nefeyip gidiyoruz.
Tamam haritaya girelim, geliyoruz. Map'e. Arkadaşlar girdik diyecekken giremedik. Arkadaşlar geldik hemen. Atlarken videoya
Geldik arkadaşlar.
aç. Aç.
Açtık. Selamünaleyküm.
Selamün aleyküm ma.
Oğlum kazma düştü.
Aleykümselam. Kazmayı ne yapacaksın oğlum?
Hiçbir şey lan.
Birinde ok yayı var oğlum.
Yok.
Ben de değil.
Düştüm! Düştüm lan düştüm!
Evet, öldürdüm. Öldürdüm.
Arkamdan geldin oğlum. Arkamdan
Arkandan gelmedim, önünden geldim.
Ha tabii. Yanlış. Sen ne yapıyorsun lan?
Ne diyor lan bu?
İlmi değil mi de?
Eline değmedi. Salaka.
Çok salak. Bir de Türkmence konuşuyor yani.
Oğlum kask yok mu diyor.
Yok. 3-1. Düştü. Lava lava lava. Lan kazmayla ne yapacağım?
Allah! Allah! Allah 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 Allah!
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm.
Öldüm oğlum, öldüm.
Aha. Arkadaşlar ben kaç? 3 müydüm? 3'tüm.
Yarışamayacağız. Yarışmak yok ha.
Ha, yarışmak yok da 15 dakika falan olmasını istiyorum ortalama. 20 dakika, 15 dakika. Ha, tamam. Girdik.
Ne kadar?
Geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar ben 3'tüm. Mr. Guba 2 yok 1, Smart Boy 0.
Bir.
Tamam set düştü ama yarım yamalak.
Bana da.
Yarım yamalak düştü.
Allah.
Ne diyor lan bu?
Nerede lan? Oğlum öleceğim.
Öl.
Öleceğim. Allah.
Hı, okuma.
Oğlum. İki tane.
Allah.
Lan lan kaç.
Allah. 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 Oğlum düştüm lan.
Kazandım.
Ender Pearl nereden buldun?
Ender Pearl. Ortadan vurdum Ender incisini. Ender Pearl'ü. Attım ve kazandım.
Lan ben.
Rich Boy 4, Mr. Guba 1 1 2 2 2.
2 2.
Az önce kazanmıştı. Smart Boy 0.
Galiba. <laughs>
Like atarlarsa güçleneceksin değil mi?
Ha.
Like atın arkadaşlar. Abone olun.
Çok güzel bir laf.
Sizi çok seviyorum.
Ben de.
Tıkladınız mı?
Evet.
Hey. Haydi başlayalım.
Oğlum neden olmuyor?
Arkadaşlar haritaya girelim.
Geliyoruz.
Arkadaşlar geldik. Hemen. Oğlum niye haritaya girmesi çok zor oluyor.
Doğru söyledim lan.
Yarım yamalak set.
Birinizde okey var ama.
Yok.
Bende değil lan. Oğlum blok koyulmuyor.
Niye?
Ben ne bileyim lan.
Tamam. Bekle. Lan bekle. Survival X A. Oluyor mu?
Evet. Şerefsiz.
Evladı şerefsiz.
Video çekmemişim lan.
Bak bak bak. Şerefsize bak. Lan! Öldürdü.
Kımıldama, kımıldama.
Oğlum error verdi. Error verdi.
Error ne lan?
Hata. Tıkla.
Lan.
Şimdi ben 5'im. Mr. Guba 2.
3 lan 3.
Smart Boy 0.
Şimdi 3. Rich Boy 4.
Smart Boy 0.
Smart Boy 0. Rich Boy 4 4 3 Mr.
Annen ne diyor? Ha?
Guba.
Ha?
Evet. Girelim map'e arkadaşlar.
Be.
Arkadaşlar geldik.
Boş yere ağlama kalbini bağla.
Tamam oğlum tamam.
Geldik arkadaşlar.
Çok güzel değil mi?
Çok çok.
Çok fena lan.
Harbiden lan. Benim sesim çok kötü mü lan?
O kadar o kadar kötü.
Lan şimdi ben ağlayacağım oğlum.
Ben de oğlum.
Aa, ikisi de iki tane okla iki kuş. Aa.
Şerefsiz. Birinizden ok olduğunu biliyordum.
Rich Boy 5. Rich Boy 5.
Ben de lan.
Mr. Guba 3. Smart Boy 2.
Ben de oturma açmalıyım lan.
Smart Boy 0 değil mi lan? Evet.
Hayır, sıfır.
Smart Boy. Bir lan.
0.
Sıfır.
Bir.
Nasıl 1?
Az önce.
Tamam arkadaşlar, haritaya girelim.
Şu kalama.
Geldik. Geldik arkadaşlar. Şimdi hemen. Al. Yarım yamalak setleri de al.
Benim bir gözlüğüm şey.
Benim bir pantolonum. Lan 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 lan. Oğlum. Ok yay çıkmış.
Lan! Oklayacağım lan!
Hayır lan. Hayır. Hayır.
Hayır, kapatma.
Hayır.
Kapatma.
Hayır.
Kapatma.
Hayır.
Kim lan o?
Sen nereden aldın lan?
Lan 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 lan.
Sen nereden aldın?
Lan lan.
Bana var bak. Bak
Tamam tamam. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kaçtı.
Bir tane okum kaldı lan. İki tane.
Bana kaç tane çıktı? Bende 8 kalmış.
Bitti. Lan benim bloğum kalmadı. Biriniz bana blok verir misin?
Tamam.
Tamam al. Al. Sen de al diyecekken.
Bitti lan.
Allah! Allah'ın cezası. Nerede lan bu?
Lan!
Düştü, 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 düştü.
Nereden geldin oğlum sen? Biriniz bana ok attınız oğlum. Çok güzel bir setim var.
Bana ne lan? Bana ne oldu?
Senin setinden. Yarım yamalak setinden. Görüşürüz. Aa! Büyülü altın elma.
Bana da bir yumurta çıktı. Benim bir tane okum.
Allah! Allah!
Evet.
Oğlum nasıl geldin lan?
Ender Pearl attım.
Şerefsiz.
Arkadaşlar haritaya girelim, geliyoruz. Arkadaşlar geldik.
Oğlum çok güzel.
Yarım yamalak demir set, elmas set geldi.
Bana da.
Ona da şükür.
Ok kime çıktı lan?
Deri set. Bana.
Bana hiç ok
Bana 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 bana. Gelin lan buraya.
Kaç tane ok?
Lan yalan söylüyor. Ok yay çıkmış.
İndiremedim lan.
Aha, aha. Pantolon. Ayakkabım var.
Allah. O atsana o geldi ya.
Ona atsana diyecek. Sin oğlum, sin oğlum, sin oğlum.
Lan sen Ender Pearl nereden buldun oğlum?
Ortadan. Telefonu niye vuruyorsun? Telefonun ne suçu var?
Var var. Ender Pearl var mı bana?
Telefon. Sen salaklığını yapıp şey yaptın. Oğlum kendini attı. Allah!
Hayvansın oğlum sen hayvan.
Düştüm. Gerçekten de hayvanım. Arkadaşlar şimdi burada videoyu bitirelim. Smart Boy 2, Mr. Guba 3, Rich Boy 6. Ben kazandım bu videonun da galibi benim.
Hadi hadi goodbye goodbye goodbye.
Arkadaşlar goodbye. Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Goodbye.
Görüşmek üzere.